Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. 23-30 Ekim haftası Kova burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlendim, içtim ve birazdan kahve fincanıma bakmaya başlayacağım. Bakalım bu hafta kısıtlandığımız, sıkıntı yaşadığımız, çözmeye çalıştığımız konular neler ve neler yaşayacağız? İlişkiler, aşk ve iş olarak haftalık fallarımıza bakmaya çalışıyorum. Eğer sağlık görürsem de sağlıkla alakalı dikkat edilmesi gereken hususlarda da bilgi vermeye çalışıyorum. Dediğim gibi gördüğümü iletiyorum. Umarım bu haftanız sağlıklı, saatli, keyifli geçer. Çok güzel bir hafta sizi bekliyor. Yani %50 50'yi şu an aldık. <laughs> Bakın, şimdi aile mi diye bakacağım. Şunu geri döndürmeyeyim, sevmiyorum çünkü şu geri dönüşler bozuyor falımızı bana göre. Benim niyetimde genelde onlar vardır. Çok bozmayı sevmem. Evet, aile konuları hiç, yani derdiniz varsa derdim değil diyeceksiniz. Derdiniz yoksa zaten derdiniz de olmayacak bu hafta. Şimdi aile konularını biraz daha inceleyeceğim ama çok bir şey göremiyorum. İş konularıyla alakalı ciddi mücadeleleriniz var. Gücünüzü kontrol etmeye çalıştığınız bir süreç içerisinde görünüyorsunuz. Gücünüze güç katmaya çalışacaksınız bu hafta. Şimdi sağlık var mı bakalım. Sağlıkla alakalı neler var? Gözler. Gözlerle ilgili ne olabilir ki? Gözlerinize dikkat edin diyeceğim ama tek bir göz görseli var. Bu da göz sağlığıyla alakalı, hani alerjik bir durum mu? Soru işareti. Belki ne olabilir? Ayak ve göz. Başka da bir şey göremiyorum arkadaşlar ve bunları bağlayamıyorum. Ayak ve göz ne olabilir ki? Ayrı ayrı iki konu. Bağdaşmayan iki konu ve sol göz görselleri var. <laughs> Yani açıkçası benim sol gözüm kaşınıyor şimdi. Ben de kova değilim. Ama tabii kova dekan var ama neyse. Göz konularına dikkat edebilirsiniz. Alerji diye düşünüyorum. İlk aklımdan geçen de oydu. Tek bir göz olduğu için tek bir gözde bile alerji olabilir. Hane içerisinde haftanız nasıl istiyorsanız öyle geçecek. Çevrenizde insanlar var. Takıldığınız konular var. Ama bunları sanki bu hafta görmezden duymazdan geleceksiniz. Bu hafta aslında küçük küçük böyle adımlar atacağınız bazı konular olacak. Topluluk içerisinde de demeyeyim, aslında çok büyük topluluk da değil bu. 2-3 kişinin arasında yapacağınız küçük küçük yollar var. Gidip geleceğiniz küçük küçük yollar var. Eşler arasında çok büyük sıkıntı yok. Hatta burada eşinizden beklemediğiniz bir ilgi alaka bile alabilirsiniz. Hani çiçek veren görseller var. Sanki burada hani Yapmaz dediğiniz bir şey yapacak ve sizi mutlu edecek. Hani gücünün yettiğinden çok düşünmediğini düşündüğünüz bir konuda karşınıza böyle size şaşırtacak bir şey yapacak. Burada böyle gözleriniz açılmış, şaşırmış bir şekilde görünüyorsunuz. Bir şeye şaşırıyorsunuz ama ben bu şaşırdığınız şeyin sizi mutlu edeceğini düşünüyorum. Hane içerisine gelen paralar da var küçük küçük ve bunlar böyle çok ortada kalmıyor tabii ki. Şimdi dönemsel olarak bile fallar değişiyor. Yani eskiden böyle paranın yanında hemen bir mülk görünürdü, onu söylerdim. Şimdi bakıyorum para, para boşlukta. <laughs> Hani böyle harcanmaya hazır, havada bekliyor para yani. Yeri var, yurdu var, her şeyi belli. Gidecek o para. Hane içerisinde bir kişinin dedikodusunu duyabilirsiniz. Şimdi bu dedikodu <clears throat> iki insanın konuştuğu dedikodudan çok bilgi almak gibi değerlendirin bunu. Aile fertlerinizle alakalı hafta sonuna doğru bilgi alabilirsiniz. Belki bu sizin uzak akrabanız ama bu kişinin böyle bazı sağlık sorunları olabilir. Bunlarla alakalı bir duyum alabilirsiniz. Hafta sonu biraz böyle yatayım, dinleneyim, rahat geçirmek istiyorum diyeceğiniz bir hafta sonu olacak. Zaten Kasım böyle gümbür gümbür geliyor gökyüzü olarak. Bence de dinlenmeniz, sakin bir şekilde hafta sonunuzu geçirmeniz sizin adınıza çok güzel. Burada böyle yatar pozisyonda çıkıyorsunuz. Sanki önünüzde geleceğiniz böyle gelecek haftalar ya da günlerle alakalı plan yapıyor olarak çıkıyorsunuz. Eşler arasında mesafe olanlar için aslında hafta sonu bu mesafe biraz kapanabilir. Hani bu aralar biraz mesafeliyiz. Bazı sorunlar, sıkıntılar, kişinin kendi sorunları, sıkıntıları, konu her neyse biraz daha yaklaşımlarınız birbirinize yakın olacak. Burada aslında hafta sonu güzel başlangıçlar da yapabilirsiniz ailenizle alakalı. Burası biraz böyle geçmişi süpürgeyle süpürüp geleceğe biraz daha umutla baktığınız bir süreci gösteriyor sevgili kovalar. Çok beğendim falınızı. Çok güzel bir fal var. İşe yeni başlamış olanların önleri çok açık. İş yerinde sıkıntı yaşayanlar için pazartesi salı diyemem ama çarşamba kendilerini göstermeleri gereken bir sürecin içerisinde görünüyorlar. Elinizde olanı çevreye göstermeniz, bildiğinizi, güçlü olduğunuzu kanıtlamanız gereken bir durum var. Burada sanki omuzlarınıza iki tane yük almışsınız. Bu yükleri taşırken eğilmemek için kafayı dik tutmaya çalışıyorsunuz. Bir mücadeleniz var ama burada destek çok fazla almadığınız için parça parça çıkıyorsunuz. Hani böyle şey gibi düşünün, üst üste konmuş tahtalar ama bunlar böyle dengesiz konmuş bir dengesizlik var. İş yerinde ayaklarınız yere sağlam basmıyor. Çarşamba ve perşembe. Neden? Çünkü almanız gerekenden fazla iş mi alıyorsunuz? Yapmanız gerekenden fazla iş mi yapıyorsunuz? Süreç olarak sizi sıkıntıya sokan konularda kafanız biraz önünüze eğilmiş, mücadele veriyor olarak çıkıyorsunuz. Ben bu mücadeleden çıkar mıyım? Şimdi ondan önce de aslında şu var.
Karşınızda bir kişi var, devamlı konuştuğunuz bir kişi. Hani dedim ya tahtaları böyle üst üste koymuşsunuz sanki. Tahtalardan birini çekip sizi devirmeye de çalışıyor bu kişi. Yani işinize çomak sokanlar da var aslında. Ve siz bu kişiyi çok net biliyorsunuz. Birebir de çalışıyorsunuz onunla. Gözünün de içine bakıyorsunuz yapma diye bu insanın. Hani zor tuttuğunuz bir süreç. Burada siz bu kişiyle bu hafta takışırsınız yalnız. Artık böyle baya baya o kişinin üstüne üstüne gidiyor olarak görünüyorsunuz. Gidersiniz, takışırsınız, altta edersiniz. Sizden altta görünüyor ama sizinle baya baya çekişiyor. Zemin de hiç sağlam değil. Neyine güvenerek çekişiyor diye düşünüyorum. Hani böyle kelli felli böyle bir şey olsa karşınızda yok. Size göre daha sıska, daha biraz aşağılarda boyu gibi duruyor. Belki eğilmiş midir diyorum ama. Ve bunu da çevrenizdeki insanlar seyrediyorlar. Bir itiş kakış durumu gibi bu. Ya laf dalaşı ya da baya baya müdahaleden dolayı sinirlenip böyle yeter dediğiniz bir süreç yaşanabilir. Haftanın zaten karışık günleri salı, çarşamba, perşembe diyebilirim. Burada böyle döne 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 birileriyle bir şeyleri çözmeye çalışıyorsunuz. Şimdi döne döne deyince hızlı hızlı bir şeyleri yapmaya çalışacaksınız. Burada hep çevrenizdeki insanları da kategorize ettiğiniz bir süreç var. Çalışmıyorum ben, bu hafta neler olacak? Cebinizdeki paranın hesabını iyi yapın. Bir dengesizlik var. Bu dengesizliği dengede tutmaya çalışacaksınız ama bir arkadaşım çağırdı. Şu oldu, bu oldu. Aradan para kaçıyor. Yani cebinizden ummadığınız anda para çıkabilir. Bu da sizin dengenizi bozabilir. Ondan sonra da böyle bir rüzgarın içerisinde nereye gidiyorum ben diyebilirsiniz. Hızlıca hareketli olduğunuz, parasal anlamda para harcadığınız süreçlere dikkat edin diyebilirim. Ya bu hafta aile konularını takmayacaksınız ya da hakikaten çok güzel bir aşk meşk dolu bir hafta sizi bekliyor. Evet, burada biraz daha netleşiyor. Yok evet ya, ailede hiçbir şey yok arkadaşlar bu hafta. Aile konuları boşluk çıkıyor direkt. Burada da gene iş yerinde böyle sanki üzerinizde bir pelerin var. Bu pelerinize böyle takılmış bir yılan başı var. Sizin arkanızdan iş çeviren var ya iş yerinde ve siz bunun farkındasınız. Bu hafta müdahale edeceksiniz buna. Ayaklarınız da aslında ona göre daha çok yere sağlam basıyor. Sizin yerinizden mi oynatmak istiyor? Burada bir handikap var ya. Burada ters bir şeyler var yani. Ve <laughs> şey vardır ya hani kısa boylular için derler ya, işte bir eli ondan bir de aşağıda var derler ya yerin altında, öyle birisi. Hani böyle kelli felli birisi değil ama yerde de bir o kadar var yani bu insandan.
O insanla direkt didişme görünüyor. Hakkınızda hayırlısı. Arkanızdan arkanızdan çünkü çekeliyor zaten sizi. Bir yere kadar sabır etmişsiniz ama elinizde de balık tutuyorsunuz. Yani para beklentiniz varsa elinize düşecek. Para zaten görselleri aslında bu hafta var. Baya baya küçük küçük paralar. Çalışıyorsunuz, hakkınızın karşılığını alıyorsunuz. İş olabilir mi? Gün doğmadan neler doğar diyeceğim. Burada direkt o görsel var. Maddi anlamda sıkıntı yaşayanlar bir beklenti içindeler ama uzaklardan bir beklenti. Bu haftalarda çok mümkün değil ama ilerleyen haftalarda olacak bir süreç olarak görünüyor. İş yerinde başka bir şey var mı diye bakıyorum ama bir elinizde kelepçe var. Hani mecbur kalınarak yapılan iş olarak değerlendiriyorum. Bir şeylere mecbur bırakılabilirsiniz. Hani göreviniz değildir ama bunu da yap derler. O şekilde bir mecburiyet durumunuz olabilir. Şimdi genel anlamda bu hafta işte bir niyetle belki bunu dinliyorsunuz ya da işte bu hafta beni neler bekliyor. Bu hafta aslında sıkıntılarınızı çözmeye çalışacağınız, hep ileri diyeceğiniz bir hafta. Tuttuğunuz dilekler eğer işinizle alakalı ve para gelişiyle alakalıysa bu hafta çok olumlu cevaplar alamazsınız. Aile konularıyla alakalı ilginç bir temizlik var. Burada ya bir şeyleri düzenleyeceksiniz, bir düzene sokacaksınız ya da haneniz pırıl pırıl. <laughs> Hiç sıkıntınız yok. İkili ilişkilerde bir karışıklık durumu hafta sonu için var aşk konularıyla alakalı. Bunun haricinde aileyle alakalı bir dilek tuttuysanız bugün tutmuş olduğunuz dileği 3 hafta sonra değiştirirsiniz. Yön değiştiriyorsunuz olarak çıkıyor dileklerinizle alakalı. Evet sevgili kovalar, bu haftalık aslında bu kadar. Bence güzel bir hafta sizi bekliyor. Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde olsun. Göz konuları dedik ve ayak, hani düşme diyebiliriz tabii biz bunu ayak deyince direkt ayak olarak yani sakarlık, bastığınız yerin boşluk olması gibi gibi düşünebilirsiniz. Sakarlıklara dikkat edebilirsiniz. Bunun haricinde güzel bir hafta sizi bekliyor bence. Güzel bir faldı. Çünkü diğer burçları da çekiyorum. Aslında çok aydınlık olanlardan birisiniz. Güzel bir hafta geçsin. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için tabii ki her birinize teker teker çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.